Uzun yıllardan sonra tarihin en iyi takımlarından biri dünyaya gelmişti. Ama o takım gerçek futbolculardan oluşmayacaktı. Haberlerde sosyal medyada içerik üretenlerin üstüne çok gidiliyordu. Oturarak paramı kazanır lan, kalkın birazcık emek verin, cart curt gibi şeyler. Sosyal medyada içerik üreten kişiler bu duruma sessiz kalmadı. Hepsi yayınlarından, Instagram'ından haberler atarak bu duruma karşı çıktı. Ve içerik üreticilerinin artık bir araya gelip el ele vererek güzel bir plan yapmaları gerekiyordu. Ama bu çok zordu. Elraenn yayında bir şeyler söyledi, Jahrein de bir şeyler söyledi. Yani tüm yayıncılar sessiz kalmadı. Ve artık herkes birbirine girmeye başlamıştı. Tansiyon çok yükseliyordu ve hala sosyal medyada içerik üretenleri bu yönden linçliyorlardı. Ve sosyal medyada artık içerik üreticileri bile birbirine girmeye başlamıştı ama artık biri bu duruma dur demesi gerekiyordu. Ve o kahraman kişi de Mümtaz Reis'ti. Mümtaz Reis Twitter'da paylaştığı bir mesajdan sonra ortalık yıkılıyordu. Yağız Sabuncuoğlu bile çok büyük haberler var diye manşet geçiyordu. Manşetlerden sonra Mümtaz Reis herkesi evine davet etmişti. Mümtaz Reis sonra tüm yayıncıları karşısına aldı, dedi ki sizi futbolcu yapacağım. Ve bunu duyan yayıncılar şok olmuştu. Ataberk abi oradan abi ben kiloluyum ne futbolu falan. Jahrein oradan abi ben kilolu değilim de şöyle şeyler. Yani herkes kafayı yemişti içeride. İçeride 30 dakikalık bir sessizlik oldu ve Unlost ayağa kalkıp dedi ki biz bu işi başarırız. Jahrein oradan Unlost'u destekledi. Yani başaramayacakları şey yok şu an. Ve sonra içeri birkaç isim girdi. Vıdıcın, Hype, Eray, Mertcan Bahar, Pinti Panda, bunların hepsi takıma dahil olmuş ve bir sürü isim vardı. Mümtaz Reis hayırlı olsun diye alkışlamıştı. Ve bizimkilerin kariyeri başlıyordu. Mümtaz Reis herkesi sabah antrenmana davet ediyordu. Çünkü antrenörleriyle tanışıp yeni sahalarını görüp orada antrenman yapacaklardı. Ama sıkıntımız şuydu, hepsi çok kiloluydu. <laughs> Antrenmana çıkıp orada daha sıkı çalışıp daha iyi olmaları gerekiyordu. Çünkü lig artık başlamak üzereydi ve Mümtaz Reis antrenmandan sonra oyuncuları yayına çağırdı ve dedi ki artık siz Süper Lig'de oynayacaksınız. Bunu duyan Mertcan Bahar dedi ki ya ben nasıl oynavım dedi. Mümtaz Reis dedi ki paşalar gibi oynarsın dedi valla. Sabun Yazıcıoğlu bu haberi duyduğu zaman hemen girdi ve gazetelerde, haberlerde, Instagram'da, sosyal medyada manşet olmuştu. Her yer bu haberi konuşuyordu. Ve artık yayıncılar büyük bir kampa girecekti. Yeni hayatlarına alışmaları gerekiyordu. Eskisi gibi yayın açamayacaklardı ama yayıncıların daha iyi bir yere gelebileceğini göstereceklerdi. 6 ay boyunca büyük bir kampa giren takım gece gündüz çalışmalarına devam ediyordu. Hatta beslenme düzenlerine bile devam ediyorlardı. Ama o beslenme düzeni takımı çok zorluyordu. Yedikleri linçten dolayı asla pes etmek istemiyorlardı ve Mümtaz Reis ve oğlu Cengizhan'la beraber bu yolda çok büyük yol kat etmek istiyorlardı ama tek sıkıntı Süper Lig'e ayak uydurabilecekler miydi? Mümtaz Reis gitti ve Serhat Akın'dan yardım istedi. Serhat Akın'ın takımı birazcık çalıştırmasını istedi. Serhat Akın da bunu kabul etti tabii ki de. Serhat Akın takımı çalıştırmaya devam ediyordu ve yayıncılar artık birbiriyle beraber çok kaynaşmışlardı. Yani abi kardeş gibilerdi ve her gün daha iyi oluyorlardı. Takımda araları bozuk olan içerik üreticileri de vardı tabii ama bunların bu duruma katlanması gerekiyordu. Ve zaman artık gitgide ilerliyordu. Takım gitgide oturmaya başlamıştı. Cengizhan abi gidip Türkiye Futbol Federasyonu'na başvuruda bulunmuştu. Çünkü Süper Lig'e çıkmaları gerekiyordu. Türkiye Federasyonu bunu onaylamıştı. Artık takım sahaya çıkmaya hazırdı. Süper Lig başlıyor. Mümtaz Reis oyunculara demişti ki artık hazır mısınız? Yarın maçımız var. Furkan abi oradan hemen dedi ki ben kaptan olabilirim. Jahrein hemen buna itiraz etti tabii ki de. Tolunay dedi ki kavga etmeyin ama ben olurum dedi. Tabii ki de bunu Cengizhan abi seçecekti. Cengizhan abi de Emir Rivrivi seçmişti çünkü en tecrübeli oydu. Ve Mümtaz Reis maça çıkmadan önce oyunculara son taktiği vermişti ve Jahrein takımda olmadığı için çok sinirlenmişti. Mümtaz Reis demişti ki sen dur döndüm.
Ve futbolcular sahaya çıkmıştı ve heyecan yapıyorlardı ama bu maçı kesinlikle kazanmaları gerekiyordu. Emir Rivri topa başladı. Topu alan Jirox. Gönderdiği yerde Arden. Arden Tolunay önüne gönderdi. Tolunay. Attığı yerde Küçük Enis. Küçük Enis topu aldı. Küçük Enis topu kaybediyor. Hoca faul istiyor ve vermiyor. Ve verdi. Küçük Enis'e faulü verdi. Tolunay. Elraen'i attı. Elraenn aradan gönderim derken Opoku araya girdi ve topu tuttu. Zigoç araya girdi ve topu aldı. Ataberk Doğan topu aldı. İleri çıktı. Efelaben topu attı. Eray'a. Eray topu aldı. Elraen'e gönderdi. Elraenn. Kobe Emir. Kobe Emir Elraenn içeri girdi. Aman hocam o nasıl bir şey ya? Ataberk Doğan topu aldı. Attı aşağı Enis'e. Enis gidiyor. Enis. Enis etrafında birini arıyor ve bulamadı. Orta sahada Tolunay'ı gördü. Tolunay. Boş bir ara arıyor. Attığı yerde Eray. <laughs> Eray Can Özkenar küçük. <laughs> Küçük Enis'ten bir şut var. Küçük Enis vurdu. Penaltıyı aldı Küçük Enis. Her yerde yaptığını yaptı Küçük Enis ve gitti penaltısını aldı. Tabii ki de penaltıyı Efelaben kullanacak. Yani o kadar da değil hocam. Burada Efelaben varken başka kim kullanır dedi. Efelaben topun başında. Efe'nin kariyerinde. Efe nereye vurdu? Efe ne yaptın? Ataberk Doğan savaşıyor. Zigoç. Gönderdiği yerde Eray. Tolunay. Tolunay içeri girdi. Arkasında Crespo kovalıyor. Tolunay geçemedi. Kaptırdı topu Tolunay. Tolunay ne yapıyorsun? Fatih Terim. Babası dedi, anasını dedi. Efelaben basıyor. Başakşehir ileri doğru ittirmeye başladı derken karşında Jirox. Jirox topu çalacak mı? Jirox topu çaldı. Eray Can Özkenar topu aldı. Gidiyor. Attı el direğine, geçmedi Eray. Eray geçiremedi. O kadar kamp sonrası Eray bakalım nasıl oynayacak? Tüm takım fitleşti. Herkes bir spora yatkın olduğu için karın kasları falan her şey çıktı. Bakalım bunlara ters tepecek mi bizim futbolculara? Göreceğiz. Lig daha çok uzun. Sosyal medya fenomenleri yani bizim yayıncılar bakalım neler yapacak? Bizim YouTuber'lar da diyeyim. Arada YouTuber'lar da var. Kobe Emir. Efe Laben'e attı. Efelaben. Eray'a gelirken ama ilk yarı bitiyor ve 0-0 Başakşehir'le sosyal medya ekibimiz içeri giriyor. Mümtaz Reis soyunma odasında ikinci yarının planını anlatıyordu ve Almos oradan çıkıp dedi ki hocam ben oyuna girebilir miyim? Mümtaz Reis de tabii ki de birazcık bekle oğlum sıran gelecek dedi. Elraenn başladı. Çok kuru bir geçen bir ilk yarı ardından bakalım Küçük Enis bu atakta gol atabilecek mi derken Küçük Enis'in harika bir çalım gönderdi. Elraenn giremedi içeri. Ömer Ali topu aldı. Ömer Ali etrafında dönüyor. Leonardo gereken Elraenn basıyor. Babacan hala kalede mi lan? Volkan Babacan oynuyor mu oğlum? Yusuf Sarı. Çok güzel geçti. Yusuf Sarı içeri doğru attı lan Jirox. La tamam ne yapıyoruz? Topu tutun ya. Derken Jirox topu alıyor derken yine kaptırıyor. Çok iyisin Jirox. Ay Jirox. Şaka yaptım. Onur attı. Figueiredo vurdu. Dışarı çıktı. Emir Rivri'ye ihtiyaç bile kalmadı. Gel gel gel. Ata abi gel. Ata abi gel. Arden topu aldı. Gönderdiği yerde Küçük Enis. Küçük Enis sağdan bindirdi derken Elraenn topu aldı ama Onur topu vermiyor. Efelaben kendi gidiyor. Efe koşsana oğlum.
Efe koşa. Aa. Gol. Aa, Efe sakatlandı. Lan beni niye sakatlıyorsun? Geri zekalı. Ve oyuna Unlost giriyor. Unlost oyunda. Bakalım Unlost neler yapacak. Cantu abi girdi oyuna. Eray Unlost'ta, Unlost topu aldı. Cantu abi gidiyor. Cantu abi birini atamadı. Çünkü Cantu abi daha yeni girdiği için bir alışamadı. Daha yeni alışıyor futbola. Adam hayatı boyunca futbol oynamamış. Yapacak bir şey yok. Eray gidiyor. Eray Elrey'i görebilecek mi aradan? Derken Tuğkan abi gördü. Tuğkan abi gidiyor. Hadi abi. Hadi abi. Gir içeri abi. Tuğkan abi geç on. Abi nasıl geçemiyorsun ya? Efe Laben'in sakatlanması gerçekten bizi derinden üzdü. Çünkü Efe Laben tekti. Çünkü neden tekti? Çünkü bendim yani. Yapacak bir şey yok. Ben yerimi saldım. Artık başka birileri oynasın. Ben yayıncılığa devam. Maç 0-0 bitiyor. Aman Allah'ım. Bizim ekip bugün gerçekten çuvalladı. Merhabalar, ben Cengizhan. Tipim ne kadar benzemese de ben Cengizhan'ım. Bugün gerçekten takım rezalet oynadı. Kimse topa basmadı, kimse şey yapmadı. Elraenn topları kaçırdı. Yani bunların olmaması gerekiyor ama daha yeni bir takımız. İyi bir takımız. Güçleneceğiz. Ben biliyorum. Buradan Twitter'daki tayfaya sesleniyorum. Öyle çocuk çocuk hareketler yapmayın. Adam gibi gelin karşıma. Bunları da onlara söyleyeyim. Neyse, toparlanacağız yani, sakin olun. Jahrein soyunma odasına girdiğim zaman Enis Kirazoğlu'ya saldırmıştı ve Emir Rivri de bu duruma el atmıştı. Çünkü takımda gerilim gitgide artıyordu. Jokson dedi ki Jahrein haklı dedi. Ataberk abi oradan dedi ki sen sus lan dedi. Mümtaz Reis de tüm takımı yemeğe çıkarmak istiyordu. Çünkü takımdaki kavgayı çözmek istiyordu artık. Gerilim çok artmıştı ama kazanmaları gereken bir kupa vardı. Ve Jahrein ile Ferit yemekteyken bir anda Lowboy'a doğru yola çıkmışlardı ve arkalarından Pinti Panda ile Anlos da gitmişti. Ve bunu gören Mümtaz Reis de birkaç futbolcuyla beraber o kavgayı ayırmaya gidiyorlardı. Kavganın sebebi de Jahrein ile Pinti Panda arasındaki kasa açma muhabbetiydi. Ve bunu duyan Eray, Ebonivon, Mertcan Bar bir anda oraya doğru koşmaya başlamışlardı. Jurox yemek yemeye devam ediyordu. Takım yöneticileri bu durumu çözmeye çalışıyordu ama Efe Laban bir anda onların arasına girip durun sakin olun dedi. Ve Ataberk abi oradan sus lan sen dedi, sen kimsin? Sonra ben de Ataberk abiye böyle baktım. Abi niye bağırıyorsun dedim. Kavga bittikten sonra herkes evine dalmış çünkü Fenerbahçe maçı geliyordu. Tüm takım takım otobüsüne binip Fenerbahçe maçına doğru yola çıkmışlardı. Jose Mourinho da orada eski kongre üyesi Jurox'a selam göndermişti. Ve sonra takımda derin düşünceler olmaya başlamıştı. Mümtaz Reis hemen gidip Jurox'a kızmıştı. Mümtaz Reis sonra basın açıklamalarında konuşacaktı ama soyunma odasında Mümtaz Reis'in tek dediği şey tüy yolunmuş kanarya kuşları diye geziyordu. El Nesiri koridorda gören Ataberk Doğan çıldırmıştı. Ata abi aman hocam. Sonra antrenmana çıkmışlardı ve maç başlıyordu. Ve bizimkilere karşı Fenerbahçe gelmişti. Bakalım ligde neler yapacaklardı. Fenerbahçe'ye yenip 3 puanı kazanıp ligde en üste doğru geçebilecekler miydi? Bu bizim ekip için çok önemliydi. Bakalım bu maçta neler olacak. Ve Çağrı Ergün yani Hype maça başladı. Hype gönderdiği yerde Ege Arseven. Takımda ufak bir değişiklikler oldu. Rehane falan oyuna girdi. Bakalım belki daha iyi katkı verecekler, göreceğiz. Ege gönderdiği yerde Eraycan Özkenar. Eraycan Özkenar gönderdi Hype'a. Hype. Hype verdi Eray'a. Eray aşağıda. Efe Laben'i gördü. Efe Laben vurdu ve gol. İlk dakikada ilk golünü attı. Efe Laben bu arada 5 günlük sakatlıktan hemen döndü. İlk dakikada Fenerbahçe golünü buluyorlar. Ataberk abi sakın ama sakın bak. Sakın maçı salma. Hype'a gönderdi. Hype. Hype'dan sert şut gelir mi? Hype vurdu Livakovic. Efe Laben ortasını kullandı. İçeride Ege Arseven. Ege Arseven ne yapıyor? Eray.
Eray şutu sever. Eray vurdu. Livakovic'i çok kolay geçiyor. Ne oluyor diyor, ne oluyor? Eray Can Özkenar golünü atıyor. İçeri giriyor. El Nesiri derken Ataberk Doğan değil Gerseven geldi derken El Nesiri vurdu. Ataberk abi gördüm senin yaptığını, konuşacağız. Konuşacağız tamam mı seninle? Ataberk abiye söyleyin konuşacağız. Jirox da orada bir göz kırpıyor da hadi hayırlısı bakalım. Eray. Eray'dan müthiş bir geçiş. Daha yeni başladı maç. Eray. Eray. Hype'a gönderdi. Hype. Hype vurdu. Hype vurdu. Aman Allah'ım gole bak. Hype ne yapıyor? <laughs> Çağrı abiye bak. Gerçekten helal olsun. Fenerbahçe'yi Kadıköy'de mi? Kimin stadı? Yo, kendi sahamız. Rane topu çaldı. Rane Talisca'ya gönderdi. Rane diyor ki benim ne işim var topta. El Nesiri. Ya at abi. El Nesiri. Ya Emir abi sen de bir topu tut ama. İki tane top geldi. İkisini de içeri aldın. Duyduğuma göre Talisca Jahrein'e yaklaşamıyormuş. Bu da bana gelen bir bilgiydi. Çünkü dava edebilirmiş Talisca'yı ve Talisca da bu durumdan çok korkmuş ve ilk yarı bitti. Hayır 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 hayır. Lan Jacob ne yapıyorsun? Sen dedesin ne yapıyorsun? Helal olsun Emir Rif. Adaşa. Eraycan Özkenar. O gidiyor. Kral gidiyor. <laughs> Dzeko. Dzeko'dan çok garip bir gol. Tribünlerden Jurox'un sesleri geliyor. Tek başına bağırıyor. Tek başına. Jurox. Oyuna girmeyen Jurox şu an bağırıyor. El Nesiri. Karşısında Jahrein var. El Nesiri derken Emir Rivriv topu tutuyor. Maç 3-3 ve bir gol lazım şu an. Hayır. Dzeko yapma. Dzeko yapma. <laughs> Aramızda sevinenler, Mourinho sen ne yapıyorsun? Bizimkiler maçı 4-3 yeniliyor. Fenerbahçe yeniliyor ve bu arada bu maçta şike olabilir. Takımla bir görüşülecek. Bakılacak. Eraycan Özkenar çok üzgün. Eray sen anca bu kadar benzedin. Maç sonu açıklamalarında Cengiz Han abi çok sert açıklamalar yaptı. Çünkü defansın yaptığı hatalar gerçekten onu çıldırtmıştı. Böyle hataları bu maçta yapmamamız lazım. Bu maçlar bizim kader maçımız dedi. Hemen teknik direktör triplerine giren Cengiz Han abi soluğu dışarıda aldı. Maçtan sonra Mümtaz Reis tüm takıma ceza verdi ve o ceza da daha çok antrenman yapmalarıydı. Tüm takım çalışmaya devam etti çünkü onların elindeki tek şans bu ligi kazanmaktı. Ligde maçlar oynanmaya devam etti ve takım gitgide gelişmeye devam ediyordu çünkü artık anlamışlardı futbol onların kaderini belirleyecekti. Bakalım bu süreçten sonra bizimkiler maçlarda neler yapacak. Ve bu arada takımın daha ismini belirlemedim. Söylerseniz onu yaparız. Ve Beşiktaş maçı geldi. Artık bizimkilerin bu maçı alması gerekiyordu. Çünkü ligde puan kaybetmekten bir hal oldular. Ve bu arada siz bunu izlerken lig yani ilerliyor. Ben bazı maçları simüle ediyorum. Böyle kafamdaki maçları oynuyorum. Çünkü kariyerin ilerlemesi için daha güzel şeyler planlıyorum kendi kafamda. Anlayın yani. Okidok yapıştır. Ve büyük maç başlıyor. Bakalım Beşiktaş'ı yenebilecek miyiz? Ve Rafa Silva başladı. Beşiktaş da oyunda çok güçlü. Bakalım ne olacak. Tolunay topu çaldı. Bu maç Tolunay'a dikkat etmemiz gerekiyor. Tolunay'ın içindeki Beşiktaşlı kabarırsa büyük ihtimalle bu maç bizde değil. Hype. Çağrı Ergün bugün Elraenn yerine oyunda. Bugün Samet Kocabaş'ta Eray yerine oyunda. Bakalım Samet Kocabaş neler yapacak? Hype topu çalabilecek mi? Hiçbir şey yok. Küçük Enis. Küçük Enis gol!
Küçük Enis. Enis Hoca güveniyordu buna. Güveniyordu. Dedi ben buradayım. Gitmedim bir yere. Sadece sakallar uzadı. Lan ne yapıyorsun? Lan Rafa ne yapıyorsun? Emir Rivriv. Rafa Silva olsam bile bu maçı salmam diyor. Efelaben. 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 Aa, nasıl ya? Tolu'dan iğrenç bir kafa geldi. Hype git. Vıtıcından Hype'a müthiş pas. Eski dostlar. Eski dostlar. Hayır. Immobile vurdu. Emir Rivriv kontrolü sağladı. Samet El Musrati Samet'e foul yapmıyor mu hoca? Şimdi hoca sen burada yanlış bildiğin bir şey var. Rafa Silva topla buluştu. Şu an çok zor bir an yaşıyor. Gedson. Vurdurtma Gedson dışarı attı. Eraycan Özkenar Samet yerine oyuna giriyor. Samet çünkü daha ilk maçı olduğu için birazcık yorgundu derken büyük bir hata. Jirox. Jirox yapma. Jirox yapma orada. Jirox ne yapıyorsun? Jirox ne yapıyorsun? Küçük Enis topla buluştu. Geçebilir mi Enis? Enis. Enis attı. Eray. Hype'a gönderdi. Hype. Hype bırakmıyor topu. Hype vurdu. Mert Günok. Attığı yerde Vıtıcın. Eray. Eray topu aldı. Eray. Eray kendi etrafında dönüyor. Eray dönüyor. Hype'a gönderdi. Hype topu kaptırdı. Çağrı abi sen de var ya, biliyorum ben senin oyunu da. Ataberk Doğan. Ataberk abinin bu kadar koşmasını ilk defa görenler bensin derken Immobile topa vurayım derken vuramadı. Gönderdiği yerde Jirox. Eray aldı. Eray gidiyor. Eray durmuyor. Eray Hype'a gönderdi. Hype. Hype kaldı kaldı kaldı. Tek kaldı. Tek kaldı o. Dönemez o. Bitti maç bitti. 1-1 bitti. Beşiktaş'ı da yenemedik. Maç 1-1 bitiyor. Yani yapacak bir şey yok. Daha yeni takımız. Yeni oluşuyoruz. Tabii ki de bu ligi kazanacağız. Ama daha yeni başladık. Takım içi bazı sorunlarımız var. Onları düzelttiğimiz zaman biz buranın lideri olacağız. Aynen. Cümleyi kuramadım. Dilimde tüy bitti. Neyse. Takip edip like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.